Değerli Köy TV izleyenleri, Gölmer Tarım'ın sunduğu Aydın Tarım Fuarı'nda söyleşi yapmaya devam ediyoruz ve şu anda fuarımıza Bursa'dan katılan HFS Zeytin Hasat Makinelerindeyiz ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Ümit Bey var. Ümit Bey, programa hoş geldiniz. Hayırlı fuarlar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk. Ümit Bey, Bursa Fuarı'ndaydık.
Evet.
Manisa ve Ege'ye açıldık herhalde.
Evet.
2 yıldır da Ege'de yoğun bir çalışma var. Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi, çalışmalar çok iyi gidiyor. Şu an işte bu bölgede de Ege bölgesinde de işte ürünlerimizi tanıtıyoruz. Burada işte Başlıoğlu Tarımı vasıtasıyla ürünlerimizi burada sergiledik. Onların da işte bölgede hakim olduğu konularda zaten zeytin silkeleme konuları. Biz de bununla faydalanarak bu bölgede onlarla beraber çalışıyoruz.
Çok güzel. Ümit Bey, makinede yenilikler görüyorum. Biraz sizi yakından takip ettiğimiz için. Nedir bu yenilikler?
Ya yeniliklerimiz şöyle, amortisör sisteminde işte tutma kolunda her iki kolda tutma sıkıntısı yaşıyorlardı. Bunun bölgesel olarak biz komple boydan olarak yaptık bunu. Her tarafında tutmakta daha faydalı oluyor. Ve müşterilerimize daha çok daha faydalı olabilecek şeyleri geliştiriyoruz. Yani müşterinin isteklerine göre biz de geliştirmeler yapıyoruz.
Yani müşteriyi yormayan bir makine ürettik diyelim.
Evet, aynı şekilde hem daha ergonomik hem daha hafif. Yaklaşık bir 500 grama yakın daha bir hafiflik oldu. Bu da tabii gün içinde bütün gün çalışmaktan daha faydalı oluyor. Yani hem zarar görmüyor vücudun. Şimdi bu şekilde mesela her kolda da titreşim de geldiği için
Evet.
bazen işte rahatsız ediyorlar kolunu. Böyle daha problemsiz bir ürün oldu.
Çok güzel efendim. İsterseniz bayimiz var, onu tanıyalım. Deniz Başlıoğlu Bey. Deniz Bey, programa hoş geldiniz. Sizleri tanıyalım.
Hoş bulduk. Muhammed Bey, siz de hoş geldiniz. Başlıoğlu Ticaret. Ben Deniz Başlıoğlu. İkinci kuşağız. Babamız şu anda burada yok, kurucumuz. Biz Aydın bölgesinde babam geçmiş 35-40 yıllık bir esnaflık geçmiş var. 20 yılda tarım makineleri üzerine yoğunuz ve son zamanlarda 12-13 yıldır da zeytin hasatları üzerinde profesyonel derecede çalışmaktayız. Biz hem parmaklı hem sarsmalı makine olarak işimizi devam ettirmekteyiz. HFS ile ortalama 4 yıldır bölgemizde yoğun çalışıyoruz. Çünkü bölgemizde farklı zeytin ağaçları var.
Evet.
Her zeytini de sarsıcı makine olacak diye bir şey yok. Ya da parmaklı makine olacak diye bir şey yok. Bundan işte bir 5-10 sene önce özellikle Aydın bölgesinde ve çevresinde gemlik zeytinlerinin yoğun dikimlerinden dolayı şu anda bu sarsıcı tabii sofralık çoğaldı.
Sofralık zeytin daha çoğaldı herhalde.
Onun için zaten HFS gibi sarsıcı ürünlere ihtiyaç duyduk. Biz çeşitli markalarla farklı ürünlerde çok denemeler yaptık. Ama en sonunda <laughs> yine dediğimiz gibi doğruyu bulduk HFS ile.
Doğruyu bulduk. <laughs>
Ürünümüzün ne özellikleri var? Ben Hiçbir zaman firmadan yana olan bir satıcı servis olmadık. Biz her zaman çiftçiden yanayız. Çiftçinin ne istediklerine inanın imalatçıdan ve ithalatçıdan daha fazla bilen bir işletmeyiz.
Muhakkak.
Yani tabii.
Çünkü eksiği orada daha rahat görebiliyorsunuz.
Yani birebir saha çalışmalarımız olur ekiplerimizle. Mesela gemlik zeytinde dalı fazla sarsmayacak, dalı sarsacak ama filiz yaprağı kırmayacak.
Evet.
Bir yıl sonraki sürgünlerin zarar vermeyecek. Bu bizim için çok önemli olan bir şey. Biz diğer ürün gruplarında, parmaklı makinelerinde bu zeytinleri asla hasat edemeyiz. Çiftçilerimizle birebir söylüyoruz. Ve HFS dediğimiz gibi HFS bu işin artık piri olmuş, uzman olmuş. Türkiye'deki hakikaten yerli üretim olarak en sağlam, en düzgün firmalardan bir tanesi. Biz de bundan gurur duyuyoruz.
Çok güzel.
İnşallah ticaretimiz daim olur, devam ederiz. Dediğimiz gibi hiçbir sıkıntı şu anda yok. Çiftçilerimiz diyoruz ki bizim araçlarımızda yazıyor. Ücretsiz demo. Ücret almıyoruz. Siz alo deyin, biz birebir tarlanızı geliyoruz, gösteriyoruz. Memnun zaten bu yıl ortalama adet vermeyeyim. Gittiğimiz %99 tarlada bir tane kullanıcı veya çiftçimiz ya sonra bakayım diyen olmadı.
Ürünü almıyor.
Hangi tarlaya gittiysek ya bizim aradığımız buydu, siz neredesiniz dediler. <laughs> Biz dedik buradayız dedik ve şu anda iyi bir yoldayız. İnşallah devam ederiz. Durum bu.
Deniz Bey çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak Ümit Bey, yani doğru üründe doğru makineyi kullanmak gerekiyor. Değil mi?
Evet, yani şimdi kullanıcılara ne istediğini bilirsiniz. Ona göre makine tasarlayıp ona göre üretim yaptığınız zaman her zaman başarılı oluyorsunuz.
Çok güzel. Peki efendim, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Deniz Bey teşekkürler.
Biz teşekkür ettik.
İyi günler.